Tekrar hoş geldiniz Turkish Car Update kanalına. Bugün sizlere yepyeni Ford Puma Gen-E 2026 modelinin tüm detaylarını, yeniliklerini ve güncel haberlerini getiriyoruz. Otomotiv dünyası hızla değişiyor ve Ford, tamamen elektrikli Puma Gen-E ile bu dönüşümde büyük bir adım atıyor. Bu model, sevilen Puma'nın sportif ruhunu geleceğin teknolojisiyle birleştirerek kompakt crossover segmentinde yeni bir çağ başlatıyor. 2026 Ford Puma Gen-E, performans, verimlilik ve sürdürülebilirliği mükemmel şekilde harmanlayan bir otomobil olarak öne çıkıyor. Tasarım ve dış görünüm. Ford Puma Gen-E 2026, markanın ikonik tasarım çizgilerini korurken çok daha modern ve aerodinamik bir görünüme kavuştu. Gövde hatları daha akıcı hale getirilmiş, LED matrix farlar daha keskin bir yapıya sahip ve aydınlatmalı Ford logosu ön yüzde geleceğe göz kırpıyor. Kapalı ön ızgara, gizli kapı kolları ve akıcı tavan çizgisi sayesinde araç hem sportif hem de verimli bir silüet sunuyor. Yeni jant tasarımları ve Electric Blue, Magnetic Silver ile Deep Red Pearl gibi cesur renk seçenekleri araca dinamik bir karakter kazandırıyor. İç mekan ve konfor. Ford Puma Gen-E 2026'nın iç mekanı tamamen modern bir deneyim sunuyor. Sade ama teknolojik bir atmosfer, yüksek kaliteli geri dönüştürülmüş malzemelerle birleşiyor. Geniş panoramik cam tavan kabine ferahlık katarken, 12.8 inçlik dokunmatik ekran Ford'un yeni SYNC 5 bilgi eğlence sistemiyle donatılmış. Bu sistem kablosuz güncellemeleri destekliyor, sesli komutla kontrol edilebiliyor ve Apple CarPlay ile Android Auto entegrasyonuna sahip. Sürücü ekranı ise 12 inçlik dijital gösterge paneliyle kişiselleştirilebilir bir sürüş deneyimi sunuyor. Kullanışlılık ve alan. Puma Gen-E 2026'da konfor en üst seviyeye çıkarılmış. Koltuklar hem ergonomik hem çevre dostu malzemelerden üretilmiş. Yalıtım seviyesi artırılarak sessiz bir sürüş ortamı sağlanmış. Arka koltuklarda diz mesafesi oldukça geniş tutulmuş ve 450 litrelik bagaj hacmi sınıfının en iyilerinden biri olarak öne çıkıyor. Ayrıca, Megabox adı verilen yenilikçi alt bagaj bölmesi sayesinde dik veya kirli eşyalar kolaylıkla taşınabiliyor. Motor ve performans. Ford Puma Gen-E'nin kalbinde tamamen elektrikli bir güç ünitesi bulunuyor. Araç iki farklı batarya seçeneğiyle sunulacak, 48 kWh standart batarya ve 64 kWh uzun menzil seçeneği. Standart model yaklaşık 360 km menzil sunarken, uzun menzilli versiyon WLTP ölçümlerine göre 480 kilometreye kadar ulaşabiliyor.
Tek motorlu versiyonda 180 beygir güç ve 320 Nm tork üreten sistem, sıfırdan 100 km bölü saniye hıza sadece 7 saniyede ulaşıyor. Şehir içi ve uzun yol performansı dengeli, dinamik bir sürüş deneyimi vaat ediyor. Şarj ve verimlilik. Puma Gen-E 2026, şarj konusunda da oldukça pratik, 100 kW hızlı şarj istasyonlarında bataryayı %10'dan %80'e sadece 30 dakikada doldurmak mümkün. Ev tipi AC şarjla ise araç gece boyunca tamamen şarj olabiliyor. Rejeneratif frenleme sistemi, yavaşlama anında enerjiyi geri kazanarak menzili artırıyor. Ayrıca araçta Vehicle to Load, V2 litre, özelliği bulunuyor, bu sayede küçük elektronik cihazlarınızı şarj edebilir veya kamp sırasında elektrikli ekipmanlarınızı çalıştırabilirsiniz. Sürüş dinamikleri. Sürüş keyfi her zaman Ford'un DNA'sında var. Puma Gen-E 2026'da bu geleneği sürdürüyor. Düşük ağırlık merkezi sayesinde virajlarda mükemmel denge sağlıyor. Süspansiyon sistemi konfor ve çevikliğin mükemmel dengesini sunuyor. Direksiyon tepkileri net, aracın kontrolü ise son derece güven verici. Eco, Normal, Sport ve Snow olmak üzere 4 farklı sürüş modu sayesinde sürücü aracını yol koşullarına ve ruh haline göre ayarlayabiliyor. Güvenlik ve teknoloji. Ford Puma Gen-E 2026, gelişmiş Ford Copilot 360 sürücü destek sistemleriyle donatılmış. Adaptif hız sabitleyici, şerit ortalama asistanı, trafik işareti algılama, kör nokta uyarı sistemi ve 360 derece kamera teknolojisi sürüş güvenliğini üst seviyeye taşıyor. Yeni sürücü izleme sistemi, yorgunluk belirtilerini tespit ederek sürücüyü uyarıyor. Ayrıca araç gövdesinde yüksek dayanımlı çelik kullanılmış ve çarpışma anında maksimum güvenlik sağlanmış.